Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hani şu bazen yaşlandım artık, her şeyi unutuyorum dediğimizde aslında dikkat etmemiz gereken bir konuyu konuşacağız. Demans ve Alzheimer. Demans, unutkanlığın ön planda olduğu birçok hastalığa verilen genel bir isimdir. Alzheimer ise bu demans türlerinin en yaygını, biliyor musunuz? Özellikle yaşlılarda sıkça rastlanan bu rahatsızlıklar, hafızayı, düşünmeyi ve sosyal becerileri etkileyerek yaşam kalitemizi düşürebiliyor. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Demans ve Alzheimer'ın o sinsi belirtilerini, nedenlerini, ne zaman doktora gitmemiz gerektiğini ve en önemlisi beynimizi nasıl genç tutabileceğimizi, bu hastalıklardan nasıl korunabileceğimizi hem uzman doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Bakın doktorlar da söylüyor, demans tek bir hastalık değildir, aksine birçok türü vardır. En sık gözleneni Alzheimer demansı, tüm demansların yaklaşık yüzde altmış eksi sekseninden sorumludur. Bir de inme sonucu oluşan vasküler demans var ki, o da ikinci sıradaymış. Ama en önemlisi, Alzheimer demansı bir anda oluşmaz, belirtiler yavaş yavaş ortaya çıkar ve ilerleyicidir. Bazı demanslar ise vücuttaki bir maddenin eksikliğine, mesela B on iki gibi veya bir ilacın yan etkisine bağlı olarak ortaya çıkabilirmiş. İşte bu tür demanslar genellikle ilerleyici olmaz ve geri dönüşü de varmış, ne güzel değil mi? O yüzden unutkanlığı küçümsemeyelim, yaşımızın doğal sonucu deyip geçmeyelim. Peki demansın en önemli belirtisi nedir canım yavrularım? Tabii ki hafızada bozulma olmasıdır. Kişilerin yaptığı konuşmaları anımsamaması, sürekli aynı şeyleri tekrar etmesi ya da sorması, yeni öğrenilen isimleri, telefon numaralarını unutması demans belirtisi olabilir. Demans ilerlediği zaman sadece yeni öğrenilenler değil, eskiden öğrenilen bilgiler de unutulur. Kelime bulmada zorlanma, bu kelimelerin yerine anlamsız farklı kelimeler koyma demansta tipik bir sorundur. Hani o gündelik işlerini yapamama durumu da başlar, saç tarama, diş fırçalama gibi basit aktiviteleri bile yapamayabilirler. İyi bildiği yerlerde yolunu kaybetmesi, toplum içinde veya mesleki işlevlerde belirgin bozuklukların olması, kişilik ve davranış değişiklikleri de görülebilir. Yani yaşlılık hali deyip geçmeyelim, dikkatli olalım. Şimdi gelelim bu sinsi hastalığın önlenmesine ve beynimizi genç tutmaya. Uzmanlar diyor ki, beyin kullan ya da kaybet kuralıyla çalışıyor. Tıpkı uzun süre alçıda kalan kolumuzun incelmesi gibi, beynimizde kullanılmadığı zaman köreliyor. O yüzden zihinsel olarak zorlayıcı ve ilginç aktivitelerle meşgul olmak, rutinin dışına çıkmak çok önemlidir.
Rutin ve konfor beyni köreltirmiş. Hani rahatlık batar derler ya, beynimize de batar. Zihinsel olarak zorlanmak, yeni şeyler öğrenmek, şaşırmak, merak etmek, hayret etmek, risk almak, beyni genç tutan şeylerdir. Bir de kalbe iyi gelen her şey, beyne de iyi gelir ilkesi var. Kilo almamak, damar koruyucu beslenmek, Akdeniz diyeti yapmak, düzenli egzersiz yapmak, günde en az beş bin adım yürümek gibi bütün bunlar beyin dostudur. Peki, Alzheimer'ı ve demansı önlemek için neler yapabiliriz? Saniye annenizden size on altın öğüt. Beyin damar hastalıklarını önleyin. Sağlıklı yaşamın yanı sıra damar sertliğini ve beyin damar hastalıklarını önleyen ilaçlarla doktor kontrolünde beynin damarları sağlıklı tutulmalıdır. Kan basıncınızı düzenli takip edin. Yüksek tansiyon demans riskini artırır. Özellikle altmış beş yaşın altındaysanız sağlıklı yaşam biçimiyle yüksek tansiyondan kaçınmalısınız. Homosistein seviyesini takip edin. Homosistein yüksekliği olan kişiler B vitamini ve folik asit ile tedavi edilmeli, zihinsel fonksiyonları yakın takip edilmelidir. C vitamini alın. Yiyeceklerle ya da takviye olarak alınan C vitamini, beyin sağlığına yardımcı olabilir. Şeker hastalığını önleyin, diyabet, demans riskini artırır. Sağlıklı yaşam şekliyle şeker hastalığından uzak durulmalı. Şeker hastalığının bilişsel fonksiyonları yakın takip edilmelidir. Kafa bölgesini koruyun. Kafa travması geçirmek beyni olumsuz etkileyebilir. Spor yaparken, araba kullanırken baş bölgesini yaralanmalardan koruyun. Kırılganlıktan kaçının, ilerleyen yaşlarda sağlıklı ve güçlü olunmalı. Kırılganlık gösteren kişilerin bilişsel fonksiyonları yakın takip edilmeli. Depresyona karşı korunun. Akıl sağlığını korumak için önlemler alınmalı ve depresyon belirtileri gösteren kişilerin bilişsel fonksiyonları yakın takip edilmelidir. Kronik depresyon, demans riskini artırır. Atrial fibrilasyona dikkat. Kalp damar sağlığını korumak için önlemler alınmalı ve atrial fibrilasyon, kalpte ritim bozukluğu tedavi edilmelidir. Stresten uzak durun. Zihninizi boşaltın ve günlük stresten uzak durmaya çalışın. Stres beyni yorar. Bir de gündüz şekerlemesine dikkat. Daha önce gündüz uyuma alışkanlığı olmayan biri, elli yaşından sonra durup dururken uyuklamalara başlıyorsa, bu Alzheimer'ın öncüsü olabilirmiş. Unutkanlığı küçümsememek gerekiyor. Yaşa bağlı unutkanlıklar vardır deriz ama eğer ailede unutkanlık varsa ve elli yaşından sonra başlıyorsa dikkatli olmak lazım. Alzheimer bir aile hastalığıdır canım yavrularım. Sadece bireyi değil, tüm yakın çevresini etkiler. Hasta yakınlarının hastanın davranışlarındaki anormallikleri fark etmesi, hekime başvuruyu sağlaması çok önemlidir.
Eğer hasta eşyaların yerinin değişmesi gibi rutin dışı durumlarda paniğe kapılıyorsa, bu da bir belirti olabilir. Onlar bakım ister, şefkat ister. Alzheimer'ın kesin bir tedavisi yok ama süreci yavaşlatıp belirtilerin şiddetini azaltan tedavi yöntemleri mevcut. Erken teşhisin önemi çok büyüktür. İlaçlar, zihinsel egzersizler, beslenme düzenlemeleri hepsi bir arada uygulanır. Canım yavrularım, beynimiz bize emanettir. Onu iyi kullanalım, yeni şeyler öğrenelim, rutinden çıkalım, zihnimizi zorlayalım, unutkanlığı küçümsemeyelim. Eğer sizde veya sevdiklerinizde bu belirtilerden biri veya birkaçı varsa, zaman kaybetmeden bir psikiyatri veya nöroloji uzmanına başvurun. Demans ve Alzheimer ile hep birlikte sabırla, sevgiyle ve bilinçle yönetmeliyiz. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.